O geliyor. Kendine müzisyen geliyor.
Yeah, but steering wheels are so last year.
Oğlum nerede o hissiyat bitti ki ama hissiyat bitti ya şimdi. Bak yani hani şu niye biliyorsun bak.
Ara gaza vereceksin, üçten ikiye atacaksın, yanmayacaksın.
Mesela hiçbir anlamı yok, zevkli değil oğlum. Bak bir de şuna bak. Bak tak attın, tak attın.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Mafik ne yapıyor?
Anladın mı?
Tecrübeli olduğu konulara geçtik kanka, motor olmak.
Bir de bak. Bak gidiyor mesela. Anladın mı bu? Bu olmazsa neye bunu süreceğim bundan, ne keyif alacağım bunu?
Tamam, amına
Ha buldum anahtar. Kiler nerede? Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman gel benle deyip? Yarrağa bak ya. Bir de diyor ki dava hayırlı olsun <laughs> diye. Cem ne oldu lan?
Ananı sikeyim, deprem mi oluyor lan?
Aman koyayım düştü sandım, ne oluyor oğlum?
Amına çaktımın yaratı sikerim seni yapacağım.
<laughs>
Sonra mal gibi kalmayın ama.
Sen oyunu erken bitirmeye çalışıyorsun ha.
benim, Benim gözümden yaş geldi lan.
Neredesiniz? Cyber! Cyber!
Say.
Biliyor musun dayı? Gidiyorsun arabadan, camın hep açık, yaz kış. Neden biliyor musun? Motorun sallamasından dikiz aynen yabalıyor amına koydum. Onu tutacaksın. Anladın mı? Hani öyle olmadıktan sonra sikeyen çıktığı sesi de bilmem neydi. Bardak koyamayacaksın. Araya bardak koyamayacaksın. Çalkalanacak.
Şok oldum amına koyayım. Şok oldum.
Yoğurt koysan ayran olacak.
Bu açıklamaya, bu açıklamaya var ya şok oldum amına koyayım.
yani Onun dadı orada dadı.
Oğlum Cyber aşağıda.
Cyber da ölmüş amına koyayım.
Kanka Cyber gerizekalısı niye çalıştırdı ki? Gel buradan çıkabiliyoruz gel.
Cyber.
Çok lan. Ben kaçarım ki bundan hep.
Ama her yerden atlayamıyorsun.
Cyber nerede var Kit? İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim.
Ne yap? Ne yap? Ne yap? Yapma yapma Cyber, yapma. Kafayı yedi, kafayı yedi. Met de kalmadı herhalde ya.
Sikerim var burada Met amına koyayım. Kaldıracağım Kemal'i. Öldürsün beni.
Delirdi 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 ama. Kaç direkt kaç gel. Gel direkt kaç.
Haydi Alper mi?
It's what I do. It's what I do.
More limited range bro. Let me see the
More limited range.
Oğlum adam lap lap nereden sokuyor lan Eray?
Kanka var ya bir şey söyleyeceğim. Bana da böyle bir soksa var.
Oğlum ne diyorsun ne diyorsun? Allah senin belanı vermesin.
Vallahi billahi. Adam
Kanal adamı.
Hoşuma gitti kanka ya, yemin ediyorum. Hoşuma gitti ya. Böyle
Deliksiz diyor.
Sanki bana giriyormuş gibi hissediyorum kanka ya.
Ya ses kirliliği yemin ediyorum deli. Lan susun lan susun lan.
Çok
Ya Cyber sen ne yapıyorsun?
Tamam.
La hafi hafi. Ya şu aşağı aşağı gelin, düzgün gelin lan. Cyber dur sonra kanka, bir dakika Cyber, bir dakika. Oğlum lan bugün Riot günü diyorum, Riot günü, bir durun durun lan. Allah Allah. Takım ya oğlum maça girmeden biz iptal olduk zaten şu an. Ben al diyor. Lan teknolojiye bak diyor ya.
Oyuna girdim lan. Oyunun şeylerini bilmiyorum da tuşların nerede olduğunu bir de.
Şimdi kim kim oynuyorsunuz siz Devour'u?
Lan nereye aldın nereye aldın Miko, ne yapıyorsun?
Eve M O B S bağlattım ben.
<laughs> Miko bu ne amına koyayım?
Nasıl?
Şuros, Şuros kafasını öne eğdi diye dayanamadı ama.
Oğlum sen niye böyle? Bir enerjim yerine gelsin dedim. Bu paketin ucu yok ki. Bunun açılma yeri yok ki. Ver açayım ben mi? Oğlum bu patlamalı mı açıl? Lan şuna baksana. Paketin ucunu yapmamışlar. Ananı sikeyim. Tek elle yaptım ha. Şu elle bastırdım ha. Öbürüyle bastırdım fışkırır. Ya senin belanı s-